Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yabancı üniversitelerdeki sorulmuş olan bir soruyu çözeceğiz. Bu hangi üniversitenin diye bir bakalım. Şöyle ilk sayfayı açıyorum. Bu Oxford'un ve Imperial College'ın sınavı. Math diye geçiyor bu. Direkt ilk harflerinden. Bu sınavda çok güzel sorular var arkadaşlar. Bugün sizinle beraber bu sınavda daha önceden iki bin on dört yılında çıkmış çok ama çok hoş bir polinom sorusu çözeceğiz. Şöyle açıyorum tekrardan sayfayı. Sanırım buradaydı. Yo, değilmiş. Evet, burada. Şimdi bana böyle bir ifade vermiş. Binomsal bir açım. Hatta bu binom bile değil. üç tane ifade olduğu için trinom olacak. Ama umurumda değil bu arada trinom olması, binom olması. Bana burada n'nin pozitif bir tam sayı olduğunu söylüyor. Ve x üzeri üç ve y üzeri beşli ifadeyi bul diyor. Bana kat sayısını söyle diyor. Hadi bakalım. İlk önce e, bunu yapmadan önce size mesela a artı b üzeri e, k'lı bir ifadede nasıl herhangi bir ifadenin katsayısını bulacağımızı göstereyim. Mesela bunun açılımını yaptığımızda ilk önce a'nın k'ncı kuvvetini alırız. Sonra a'nın kuvvetini bir düşürürüz. B'nin kuvvetini bir arttırırız. Sonra a'nın kuvvetini iki düşürürüz. B'nin kuvvetini ikiye yükseltiriz. Bu böyle açılır arkadaşlar. Bakın k'dan başladı. Şu iki tane sarı, yeni yuvarlağı aldığım sarıya bakın. Bu ikisinin toplamı yine k. İşte şu ikisinin toplamı yine k. Yani aslında biz burada kuvveti dağıtıyoruz gibi düşünün. K'yı yukarıdaki kuvveti dağıtıyoruz. Ve herhangi bir terimi bulmak istiyorsan aslında burada, bak burada ok göstereyim. Herhangi bir terimi bulmak istiyorsan de ki K'yı R'si bir parçaya, diğer tarafı bir parçaya olacak şekilde ayır. Zaten birisi A'ya, birisi B'ye düşecek. B'ye düşen R kadar olacak. Yani buradaki geriye kalan K eksi R ise A'ya düşecek. Yani ilk kısma düşecek. Bu şekilde ifade ediyoruz arkadaşlar. R'yi al, bunun üstüne yaz. Geriye kalan K eksi R'yi, yani şu ikisinin arasındaki çıkarma işleminde ilk ifadenin üstüne yaz. Şimdi ama üçlü olursa ne yapacağız hocam? Üçlü olursa bu sefer yine ikili parça ayıracağız ama şunu bir parça, şunu da iki parça olarak düşüneceğim. Tamam mıdır? Şimdi burada yukarıdaki kuvvetimiz N. N'in K'lısını dağıtacağım. Şöyle yazıyorum. K dediğim kuvvet direkt olarak şunun üstüne gelecek. Yazdım buraya. Geriye kalan N eksi K ise birin üstüne gelecek. Dağıttık. Ama şunu söyleyebilirsiniz hemen. birin zaten tüm kuvvetleri ne? bir. Hocam buranın önemi yok. Evet, yok. Devam ediyoruz artık. Burada sadece bu ikisi kaldı.
Sonra geliyorsun buraya. Bir tur daha dikkat ediyorsun. Diyorsun ki hocam burada bir tane daha böyle açılım var. Bir şey artı bir şeyin üstü var. Evet, şimdi bunu da ifadesini açmamız lazım. N'in K'sını dışarıda bırak. Bir tane büyük parantez aç. Birinci kısım x ve y. X çarpı y. İkinci kısım ise y kare. Benim, benim bunlara dağıtacağım kuvvet ise k. Diyelim ki K'yı R'si bir tarafa, diğer parçası bir tarafa olarak dağıtıyorum diyeyim. O halde şöyle olacak. R dediğim şey bunun kuvvetine gelecek. Geriye kalan K eksi R ise diğer tarafın kuvvetine gelecek. Yazdık bu şekilde. R'si bir tarafa, K eksi R'si bir tarafa. Şimdi biraz da üslü düzenleme kısmına geldik. O yüzden parantezi kaldırabiliriz. Parantezi burada yok edelim. N'in K'lısı ve K'nın R'lisi var. Şimdi bakın. X dediğim şey zaten sadece burada. Ve X'in kuvveti K eksi R. X'in üstüne direkt bunu yaz. Y'nin kuvvetlerine bakın. Y'nin kuvveti olarak elimde hem iki R var hem de K eksi R var. Çünkü Y burada da var. O halde şöyle yapacağım. Bakın burada yazıyorum. Y'nin üstünde bir K eksi R var. Şu kısımdan gelen. Bir de iki R var. Üstü tabanlar aynı olunca topluyorduk. O halde bu ikisini toplayalım. Elimde K eksi R'ye iki R eklersem aslında burası artı R'ye döner. K artı R var. Evet. Güzel. Şuraya da silebiliriz. Orada üstleri toparladık dedik. Ama soru bana neyi soruyor? X'in üstünde üç olmasını, Y'nin üstünde beş olmasını istiyor. O halde bakın. X'in kuvvetini üçe eşitliyorum. Y'nin kuvvetini beşe eşitliyorum. Bu üç olacak. Diğeri de beş olacak. Şurada eşitleyelim bunları. K eksi üç eşittir. Pardon. K eksi R eşittir üç. K artı R eşittir beş. Bu ikisini alt alta toparlarsam eğer R'ler gidici. iki tane K etti sana sekiz. K buradan dört. Peki K'yı dört olarak burada yerine yazsam dörtten ne çıkardığımda üç olur diye soruyorum. bir. O halde K'yı da buldum, R'yi de buldum. Mis gibi. Soru zaten bana katsayıyı soruyor ya. Katsayı dediğim şeyin X ve Y ile alakası var mı? Yok. Katsayı dediğin şey aslında bu. Önündeki sayı demek. O halde ben burada K gördüğüm yere ne yazıyormuşum? dört yazıyormuşum. Bakın K gördüğüm yere her iki yere de şöyle belirteyim özel bir şekilde. Şuraya da dört yazdım, buraya da dört yazdım. Buraya da dört yazdım, buraya da bir dört yazdım. Devam. Peki R gördüğüm yere ne yazıyorum? bir yazıyorum. Çünkü onu da buradan bulmuştum. dördün birlisi dörttür arkadaşlar. N'in dörtlüsü de N'in dörtlüsüdür. Ona yapacağım bir şey yok. O zaman ben şıklarda bunu arıyorum. O da burada. <laughs> İşte böyle bakın. Keşke ÖSYM böyle bir binom sorusu sorsa diyeceğim ama üçlü sorması biraz imkansız. Ama ben zaten mantığını anlamanız için yaptım. Ki bence imkansız da değil. Şimdi ÖSYM çıkar mı ters bir hareket yapabilir. Bir anda bize böyle bir soru sorabilir. O yüzden görmeniz lazım arkadaşlar. Yani binomun mantığını anlayın. Aslında binom çerez bir konudur ciddi anlamda. En zor sorusu bile bence bu şu anda. Daha zoru da yine aynı mantıkla çözülüyor. O yüzden binomun mantığını bir gün Bir gün bile değil. Birkaç saat böyle konu olarak çalışın. Ardından ne kadar daha zorunu görebilirim ki mantığıyla soru çözmeye başlayın. Bir yerden sonra artık denemeye bırakın olayı. Çünkü binom, binom sürekli çalışacak bir konu değil. Denemeden denemeye çözseniz, hatırlasanız yeterli. O halde çalışmaya devam ediyoruz. İyi çalışmalar dilerim herkese. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.